CHP'nin yüksek yargıdaki yetki tartışması üzerine mecliste başlattığı oturma eylemi sürüyor. Genel Başkan Özgür Özel eylemci vekilleri ziyaret etti. Tepki çeken darbe söylemini sürdürdü. İYİ Parti ise suç duyurusunda bulundu.
Muhalefet Yargıtay'ın Anayasa Mahkemesi ile ilgili kararını siyasi malzeme yaptı. CHP'nin mecliste başlattığı oturma eylemi sürüyor.
Mecliste direniyoruz. Sokaklarda, meydanlarda direneceğiz.
Genel Başkan Özgür Özel meclisteki vekilleri ziyaret etti. Ardından Hatay'a geçti.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yine uçakta tamamen saçmalamış. Aklını başına alsın, ayağını bundan sonra denk alsın.
Halkın oylarıyla seçilen Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hedef aldı.
Şu anda yapmaya çalıştığı anayasayı ortadan kaldırmak için bir darbe girişimidir. Eğer topla tüfekle yapılıyorsa darbe, askeri darbedir askerler yapıyorsa, bu da düpedüz sivil darbedir.
Hızını alamadı Özgür Özel.
Darbe girişiminin lideri, çıkan krizin müsebbibi Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Özgür Özel yüksek yargıdaki yetki karmaşasını çözecek anayasa değişikliğine de karşı çıktı. Kapıları kapattı.
Onlarda anayasayı değiştirecek çoğunluk yok. Bir anayasa değişikliğine ya da anayasa mahkemesini zayıflatacak bir anayasa değişikliğine geçit verecek göz yok.
İYİ Parti'den dikkat çeken bir hamle geldi. Yargıtay ve Anayasa Mahkemesi hakkında suç duyurusunda bulunuldu.
Bu krize sebep olan kurumların mensupları hakkında da biz suç duyurusunda bulunduk. Bunun bir devlet krizi, anayasa krizi olduğuna inanıyorum.
Meral Akşener, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çağrı yaptı.
Sayın Erdoğan bu konuda taraf olmak yerine derhal kendisine verilen, anayasamızın kendisine vermiş olduğu hakemlik görevini ortaya koymak, bu konuda bir tavır koymak zorundadır.